Bizlerle birlikte Roblox'ta Try to Die çekeceğiz de bu da hala video mu, video mu diyor. Tamam. Dur kanka, şimdi sana söyleyeceğim. Lan hala. Evet. Evet. Başladım video. Başladım. Foto. Ay, hadi çek, tamam çek hadi ya. Çektin mi? Yaşadığım durumlara bak. Neyse arkadaşlar, bu oyunun amacı bu oyunda ölmeye çalışıyorsunuz. Size anlatayım. Mesela burada öldüren blok var. Buna değmeye çalışıyorsunuz. Yani buna değmeye çalışıyorsunuz. Direkt öldüler. Hadi bakayım. Ben de değdim. Öldüm. Şimdi bu ne? Daha nasıl oraya atlayacağız lan? Daha nasıl oraya atlayacağız? Lan o nasıl oraya çıkıyor? Nasıl? Bak. Yok, buraya çıkılmıyor ki. Bir dakika. Ana. Bloğu iteceğim. Bloğu it. Bak bloğu iteceğim. Bloğu it. Bloğu it. İtti. Tamam. Şimdi bloğu ittin mi? Bak öldü. Lan. Nasıl? Heh, sonunda. Öldüm. Sonunda. Şimdi orada damage break. Bir dakika. Böyle mi yapacağız? Tamam. Yaptım. Küçük delik diyor. Bu küçük de değilmiş. Ne yapacağız şimdi? Şimdi böyle. Böyle mi? Altı hasar döngüsü diyor. İyi, hasar vermiyor ki. Allah. Bu ne ara uzadı lan? Heh. Hasar vermiyor ki abici. Çok az.
Hadi. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Tamam. Lan ne ara öldüm? Beni bekleseydin bir. Tövbe. Direkt ölmüş. Beni bekle. Hadi. Son iki tane galiba. Son bir tane. Lan canımı götürmüyor ki. Hadi bakayım. Lan bir ölmüyor ki. Allah sonunda. Sonunda geldim. Ne bu? Kola makine. Lan beni beklesene. Ne yaptı o şimdi? Bu neydi şimdi? Ne abicim? Bitti ki bu. He tamam, gitmemiş. Kill Brick bul. Bak ben niye beni takip et diyor. Kill Brick nerede? Aha burada. Oha. Nasıl saklama lan? Yuh. Helal olsun. Gördüm. Kardeş bir dur ya. Buldum buldum. Hadi. Hadi. Yes. Yes. Şimdi onu bekleyeceğim. Obi mi? Nerede? Bu ne be? Şimdi buradan buraya atlayamaz mıyım? Evet, atlayamıyormuşum. Şimdi bunları mı yapacağız? Ne yapacağız? Anam. Oy. Ananı. Aha. Biri gitti. Kardeş o kadar hızlı olmayacak. Hop. Karakterimin uzun olması gerekiyor. De şişko. Hay Allah böyle işe ben. Hadi. Bismillah. Lan zıplayamıyorum ki. Yok.
Alperen nasıl yaptın oraya çıktın oğlum? Anladım. Anlayamamışım. Ha. Yes. Senin ben. Noob deme vallahi videoyu almam ha. Kardeş tekrar itsene. Öf. Hayır ben böyle iş. Kanka. Hadi I am Rose hadi. Kralsın. Hadi lütfen. Hadi sene. Oğlum hadi tıklasana. Bak. Üstünde duracağım. Bismillah. Yes. Ananı ya öf. Ya hay ben böyle. Ya ben mi gideyim illa ya? Öf. Gidemiyorum işte. Neyse arkadaşlar ben burayı bitirene kadar videoyu arkadaşlar yapamadık. Biz 9. seviyede kaldık. Lütfen birisi şuradan geçsin. Gözünüzü seveyim. Alperen var sen geç. Gözünü seveyim Alperen. Lütfen. Bu. Neyse. Ya. Lan. Orta. Ya oğlum ya. Bu ne ya? Oğlum geçemiyorum. Allah'ım bu ne? Sen nasıl bir oyun yaptın? Aha. Allah senin. Neyse. Hadi. Hop. Ah. Aha. Kim yaptı lan? Adamsın lan Zukat Boy. Yes. Hadi Alperen sen de geç, gözünü seveyim. Şükür. Oh şükür öldüm sonunda. Küçük delik. Hadi Alperen bak gittim seni. Popcat bir çıkar mısın gözünü seveyim. Yay.
Kardeş, bu ne? Bu ne? Da böyle bir şey mi var? Diğer oyuncuları kapattım. Tamam. Ha. Şimdi ya! Lan zıpladım ya oraya ben. Nasıl ya? Aha sonunda. Şimdi nasıl ya? 9'u geçtik, 10'da kaldık Allah'ım ya. Ya Allah'ım nasıl ya? Allah'ım geçemiyoruz. Neyse. Şimdilik. Ben burada videoyu bitiriyorum. Alperen yanında yok ama ben burayı bitirmek istiyorum. Ya of! Yapacağım dur. Ben burayı yapmadan videoyu bitirmeyeceğim. Gerçekten ben burayı yapmadan videoyu bitirmeyeceğim. Lan 11. 11.
Of! Neyse, ben burada videoyu bitiriyorum. 13'e nasıl geleyim, gözünü seveyim. Burada yarım saattirsem 13'e nasıl geleyim? Neyse. Burada videoyu bitiriyorum. Hatta dur. Dur. Neyse. Şimdi burada videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.